Herkese merhaba. Bugün kremalı kek yapıyoruz. 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtanın üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave edip krema haline gelene kadar yaklaşık 5 dakika karıştırıyoruz. Üzerine bir paket krema, 1 su bardağı sıvı yağı, 3 su bardağı unu, 1 paket vanilyayı, 1 paket kabartma tozunu eleyerek ilave ediyorum. 1 çay kaşığı mahlep, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı zencefil ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde sade yapabilirsiniz. Ben üzerine çikolata ilave edeceğim. 1 su bardağı portakallı çikolata ekliyorum. Karıştırıyoruz. Hazırladığımız hamuru kek kalıbına boşaltıyoruz. Ben porsiyonluk olması için muffin kalıbı kullanacağım. Benim muffin kalıbım standartlardan daha büyük bir kalıp. Kekimizi önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Çok güzel kabardılar. İyice soğuması için bekletiyoruz. Keklerimiz iyice soğudu. Kağıdından çıkartıyorum. İç kıvamını da göstermek istiyorum. Çikolatalar çok güzel erimiş. İçi de enfes görünüyor. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.